Selamlar sevgili yaylar ve yükselen yaylar, nasılsınız? Her şey çok yolunda ilerliyordur umarım. Şimdi yepyeni bir haftada daha beraberiz. Şimdi bu hafta önemli bir hafta çünkü Aslan Burcu'nda bir dolunay var. Sizi de yine etkileyecek dolunaylardan biri olacak. Ama öncesinde neler var bu hafta tek tek sırayla bakalım şimdi. Haftaya Güneş'in ve Merkür'ün Uranüs'te kare açısı var. Bu damga vuruyor aslında ilk başında, haftanın en başında. Bu da ne demek oluyor? Aslında böyle iletişimden, kısa yolculuklardan, kardeş, kuzen, yakın çevre gibi iletişimden ve günlük rutinlerinizle, işle alakalı konulardan etkileneceğiniz bu alanlarda belki ani konuşmaların, ani kararların olabileceğini gösteriyor. Bir arkadaşın, belki kardeşin, yakın çevrenden biriyle şoke edici bir konuşma yapabilme olasılığın var. Belki senden saklanan bir şey açığa çıkabilir ya da sen hiç beklenmedik bir çıkış yapabilirsin. Çalışıyorsan böyle iş yerinde ani gelişmeler olabilir. Görev değişikliği gibi, belki yeni sorumluluk gibi ya da sistemsel bir değişiklik gündeme gelebilir. Kendi işini yapıyorsan da belki bir anda gelen bir iş teklifiyle bazı projelerinde kafan karışabilir. Buralarda hemen karar vermeden biraz düşünmek çok daha iyi olacak. Yine hareketli bir hafta olacak. O yüzden böyle plan değişiklikleri olabilir, beklenmedik organizasyonlar olabilir ve bunlar da seni biraz yorabilir. Belki bir yere gitmeye karar verip son dakika iptal de edebilirsin. Bu tarz durumlar da olabilir. Yine aynı şekilde eğitim, kurs, seminerle alakalı konularda da karşına ilginç şeyler çıkabilir. Yani bu hafta bu konularda zihnin hızlı çalışacak ama aşırı hız biliyorsun ki bazen hata yaptırır. O yüzden ne kadar hızlı ilerlese de ilerlesin bir şeyler, kararlarını aceleye getirmemeye çalışman çok çok daha iyi olur. Şimdi Aslan Burcu'nda bir dolunay var demiştik. Bu Aslan Burcu'ndaki dolunayla beraber vizyonun, inançların, hayatının böyle eğitimle alakalı kısımları, yurt dışı bağlantıların, ondan sonra daha hukuksal konuların varsa bunlar çokça ön plana çıkıyor. Yani hayata bakış açın da değişiyor biraz diyebiliriz. Son birkaç aydır düşündüğüm bir eğitim, bir seyahat ya da bir kariyer planın varsa bu hafta bununla alakalı bir karar alabilirsin. Bir akademik sürecin varsa buralarda bir tamamlanma yaşayabilirsin. Bir sınav, bir proje, böyle önemli bir duyuru varsa bunlar gündeme gelebilir. Yine dediğim gibi hukuki süreçleri de etkilediği için bu alan, buralardan da sonuç alabilirsin. Ama burada bir dolunayın Uranüs'te kare açısı var ve bazı böyle sert açıları da olan bir dolunay. O yüzden bu yeni kararlar ani ve beklenmedik de olabilir.
Ve bu hafta geleceğinle alakalı büyük sorular sorabileceğim bir hafta olacak. Hani ben bu yolda ilerlemek istiyor muyum? Şu an yaptığım şey beni gerçekten mutlu ediyor mu gibi sorular da bolca gündeminde olacak gibi görünüyor. Uzun süredir kendini sıkışmış hissediyorsan bu dolunay da aslında bir nevi çıkış kapın olacak diyebiliriz. Ama önce bildiğin doğruları bir sorgulaman gerekiyor. Gerçekten ilerlemek istediğin, gitmek istediğin yollar oralar mı? Bir buralara dürüstçe bakman gerekiyor açıkçası. Özgürlük senin için en önemli şeylerden biri ama eğer kendini bir şeylere fazla bağlı ya da böyle kısıtlanmış hissediyorsan bunu değiştirmenin ilk adımını aslında bu dolunayla birlikte atabilirsin gibi görünüyor. Şimdi son olarak Merkür Balık burcuna geçiyor bu hafta. Merkür'ün Balık burcuna geçişiyle birlikte de ev konuları, aile konuları, daha böyle içsel huzur ve geçmiş köklerle alakalı konularla ilgilenmeye başlıyorsun böyle fazlaca. Ailenle daha fazla iletişim kurmak isteyebilirsin. Uzun zamandır konuşmadığın kişilerle bir konuşma yapabilirsin. Yine taşınma, ev düzeni, eve bir şeyler alma, evle ilgili alışveriş yapma, bunlarla alakalı gündemlerin olabilir. Geçmişle alakalı da bazı meseleler daha böyle yüzeye çıkabilir. Bu eski bir anı olabilir, çocukluk travman olabilir, daha böyle atalardan gelen bir unutulmuş mesele olabilir. Bunlar üzerinde düşünmek zorunda kalabilirsin bu geçişle birlikte. Yani bu hafta böyle dış dünya hızlanıyor senin için, evet, ama iç dünyana da yavaş yavaş çekilmeye başlıyorsun. O yüzden birazcık bu alanlar da seni yavaşlatıyor diyebiliriz. Büyük değişimler önce çünkü içeriden başlar. O yüzden belki de geçmişi kabulleneceğin bir fırsat yaratıyor gökyüzü sana ve geleceğe de bu şekilde çok daha güçlü bir şekilde ilerleyebilirsin. Şimdi bu hafta sana neler getiriyor? Hızlı düşünebilirsin ama hızlı kararlar almaktan kaçın diyor ve iletişim krizlerine dikkat etmen gereken bir hafta. Kariyer, eğitim, inançlarla alakalı yeni yeni farkındalıklar yaşayabilirsin. Belki de hayatında hangi yöne gitmek istediğine odaklanman gereken bir süreçtir bu. Aile içindeki iletişim bu hafta ekstra önemli olacak. Senin için duygusal anlamda geçmişi bırakma ve şifalanma süreci olacak aslında. Ve bunun yanı sıra seyahatlerin, projelerin, daha böyle gelecek planların netleşebilir. Özgürlüğünü nasıl değerlendireceğine karar vereceksin. O yüzden bu hafta sana büyük farkındalıklar getiriyor bu konularda. Geçmişi arkanda bırakıp daha böyle yeni bir yola, yeni bir geleceğe doğru hazırlanıyorsun. O yüzden mantığını ve sezgilerini bir arada kullanırsan çok çok daha iyi olur. Şimdi dediğim gibi bu hafta Aslan Burcu'nda biraz sert bir dolunay gerçekleşecek. O yüzden bu dolunaya uygun bir enerji dengeleme ve içsel gücümüzü ortaya çıkarma meditasyonu yapalım istiyorum. O yüzden dileyenlerle şimdi başlayalım.
Öncelikle rahat bir yer bul. Dilersen oturabilir, dilersen de uzanabilirsin. Şimdi gözlerini nazikçe kapat ve ellerini de dizlerinin üzerine koy. Derin bir nefes al ve şimdi o nefesi yavaşça ver. Kendini tamamıyla şimdiye bırak. Bugün sadece sen ve dolunay varsınız. Derin nefesler almaya devam et. Şimdi nefesine odaklan. Derin bir nefes al. Nefesi tut. Ve şimdi yavaşça ver. Her nefes verişte bedenindeki gerginliği serbest bırak. Ve her nefes alışta da dolunayın güçlü enerjisini içine çektiğini hayal et. Derin nefesler almaya devam ederken kendini bir ışık huzmesiyle sarılmış hayal et. Bu ışık Aslan Burcu'nun cesaret ve yaratıcılık enerjisi. Şimdi onu içine çekmeye başla ve kendini onunla doldur. Derin nefesler alırken bu ışıkla kendini tamamıyla sarılmış hayal et. Şimdi zihninde gökyüzünde parlayan dolunayı canlandır. Onun o gümüş ışığının seni sarıp sarmaladığını hisset. Bu ışığın içindeki güçlü ve otantik benliğini ortaya çıkardığını düşün. Aslan Burcu'nun enerjisi sana cesaret ve özgüven getiriyor. Şimdi kendine şu soruyu sor. Hangi alanlarda kendimi daha güçlü ve özgür bir şekilde ifade edebilirim? Ve şimdi cevabı bulmak için içine dön ve gelen hisleri olduğu gibi kabul et. Dolunayın yoğun enerjisi duygularını yüzeye çıkarabilir. Bu duygularını yargılamadan kabul et. Nefes alıp vermeye devam et. Ve şimdi kalbine odaklan ve her nefes alışta bu bölgeye sevgi ve şefkat gönder. Her nefes verişte de tuttuğun tüm olumsuz duyguları serbest bırak.
Ve şu niyeti tekrarla. Duygularımı kabul ediyor ve onları dengeye getiriyorum. İçimdeki güç her durumda beni destekliyor. Ellerini kalbinin üzerine koy. Aslan burcunun o cesaret enerjisini hisset ve kendine şu cümleleri tekrarla. Bunu istersen içinden, dilersen de yüksek sesle söyleyebilirsin. Ben güçlüyüm. Ben değerliyim. Kendimi özgürce ifade ediyorum. Dolunayın enerjisi beni daha da güçlendiriyor. Bu sözlerin bedeninde ve ruhunda yankılandığını hisset. Ben güçlüyüm. Ben değerliyim. Kendimi özgürce ifade ediyorum. Dolunayın enerjisi beni daha da güçlendiriyor. Şimdi nefesine dön ve birkaç derin nefes al. Bu hisleri iyice sindirmeye çalış. Bu cümleleri hafta içerisinde de dilediğin zaman aklına geldikçe tekrar edebilirsin. Şimdi bedenini yavaşça hareket ettir. Gözlerini aç ve etrafa uyum sağla. Ve bu meditasyonun enerjisini tüm hafta boyunca yanında taşı. Dolunayın sana getirdiği içsel gücü her zaman hatırla. Bu meditasyon Aslan Burcu'ndaki dolunayın o yoğun enerjisini dengelememiz için ve aslında kendi içsel gücümüzü keşfetmek için güzel bir rehber. O yüzden dilediğin zaman yapabilirsin. Bu süreç umarım seni çok daha güçlendirir ve cesaretlendirir. Kendine çok çok iyi bak ve zaten hali hazırda her şeye sahip olduğunu unutma lütfen. Haftaya görüşmek üzere sevgiler.